Sakarya'dan herkese merhaba. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün oklava kullanmadan 40 kat börek hazırladım. Dilerseniz bu tarifimi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlama işlemine geçelim. Şöyle orta boy bir tane soğanımızı ben elimde doğramayı tercih ediyorum. Hemen tavamıza doğruyorum. İnce ince soğanımızı doğrayalım. Öncelikle iç harcımızı hazırlayacağız. İki seferde böreğimizi açacağız. Bir tepsi böreğimizi katlarını sayamayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Orta boy bir tane hemen soğanımızı, 100 gram kıyma aldım tavama. Orta boy bir tane soğanımızı da ince ince kıymamızın üzerine doğradım. Hemen soğanımızı doğradıktan sonra şöyle 2-3 tane kapya biberi ben alıyorum. Sebzelerimi buzluğa atıyorum kapya biberini bu şekilde gerekli oldukça çıkartıyorum. Elimin altında hazır oluyor. Şöyle 3 adet de kapya biberi ekledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Kıymamın yağı yok, o yüzden sıvı yağ ekledim. Eğer kıymanız yağlı ise ya 2-3 yemek kaşığı yağ kullanın ya da hiç kullanmayın. Patlıcanlarımızı kabuğunu soyalım. İnce ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz patlıcanları şöyle burada 1 litreye yakın suyum var. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim suyumun içerisine. İnce ince kıydığım patlıcanlarımı tuzlu suyun içerisine atıyorum. Sebzelerimin hepsini kavuracağım. Kesinlikle börekle, börek hamuruyla buluştuğunda soğuk olması gerekiyor. Tavamızı hemen ocağa alalım. O arada da patlıcanlarımızı doğrayalım. Kısık ateşte kavurma işlemine geçelim. Hemen patlıcanımızı ince ince kıydım. 10 dakika bekledi tuzlu suyumuzun içerisinde. Suyun içerisinde beklettikten sonra 10 dakika hemen avucunuzun içerisinde iyice sıkın. Kesinlikle patlıcanın suyu kalmasın. Acı suyunu dışarıya versin. Burada yarım kilo patlıcanım vardı. Gördüğünüz gibi suyun rengi değişmiş. Acısı suyuna geçmiş. Hemen kavrulan sebzelerimizin içerisine patlıcanı ekleyeceğim. Şöyle kıymamız suyunu çekti.
Sebzelerimiz hafifçe pembeleşti. Yarım yemek kaşığı şöyle domates salçamı da ekledim. Bu iç harcında domates kullanmayın. Sebzemizin susuz olması gerekiyor. Böreğimizin içerisinde güzel bir lezzet vermesi için şöyle yarım yemek kaşığı salçamı da ekledikten sonra ince ince kıymış olduğum patlıcanlarımı da ekliyorum. Kesinlikle su eklemeyeceğiz. Bu şekilde sebzeler kendi suyuyla, yağıyla kavrulacak. Patlıcanımız güzelce pişinceye kadar iç harcımızı pişirelim. Benim salçamın içerisinde birazcık tuz olduğu için şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Tuzunu damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Hemen tuzunu da ekledikten sonra ara ara karıştırarak bu şekilde iç harcımızı pişireceğim. İç harcımız şöyle patlıcanlarımız güzelce pişti. Bu şekilde kendi suyuyla sıvı yağla kavurdum. Hemen içerisine şöyle bir çay kaşığı karabiberimi, tuzumu eklemiştim. Hemen karabiberini de ekledikten sonra iç harcımızın altını kapatıyorum. Balkona gönderiyorum soğuması için, çabuk ve hızlı soğuması için balkona bırakacağım. Hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, 2 yemek kaşığı elma sirkemiz, elma veya üzüm hiç fark etmez, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, bir tane de yumurtamız. Bir tepsilik börek hamurunun ölçüsü. Tüm malzemelerimizi ekledim. Çırpıcı yardımıyla güzelce çırpalım. Pürüzsüz bir hal aldığında hemen unumuzu ekleyelim. Burada 6 su bardağı unum var. Şöyle bir bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edeceğim. Yarım bardak eksik, bir bardak fazla kullanabilirsiniz. Unun miktarı farklılık gösterebilir. Bir kaşık yardımıyla hamurumuzu iyice toparlayalım. Toparladıktan sonra elimizle yoğurma işlemine hemen geçelim.
Elinize yapışmayı kestiği anda un eklemeyi kesin. Burada hamurun kıvamı çok önemli. Çok yumuşak yaparsak böreğimiz tel tel olmaz. Çok sert yaparsak da güzel açılmaz. Şöyle hemen tezgahımıza alalım. Tezgahımıza aldığımız hamurumuzu tezgahta yoğurmaya devam edelim. Etrafını toparladıktan sonra hamurun şöyle tezgahımıza yapışıyorsa hamurumuz yumuşak demektir. Birer yemek kaşığı un ilave ederekten uzunca bir süre yoğuralım. Hamurumuzu 7-8 dakika yoğurdum. Şöyle tezgahımıza kesinlikle yapışmıyor, elimize yapışmıyor. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Ne sert olacak ne de yumuşak olacak hamurumuz. Şöyle hemen ortadan ikiye ayıralım. Ortadan ikiye ayırmış olduğumuz şöyle hamurumuzu tekrardan 10'ar tane bezeye ayıracağım. Onar beze onar beze merdane yardımıyla böreğimizi açacağım. Oklava kullanmadan, ama katları belirgin, harika bir börek olacak. 20 tane bezeye ayıracağım. Hemen bezelerimizi hazırlayalım. Şöyle kıvamı, bakın içerisi pürüzsüz, kulak memesi kıvamında olacak. Ne sert olacak ne de yumuşak olacak. 20 tane şöyle iri ceviz boyutunda bezelerimi hazırladım. Hemen hazırlamış olduğum bezelerimi tatlı tabağı boyutunda merdane yardımıyla açacağım. Altına üstüne un serperek tüm bezelerimizi bu şekilde açalım. 20 tane tatlı tabağı boyutunda şöyle bezelerimi açtım. Dilerseniz ikişer ikişer de açabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki bizi hiç yormuyor açarken. Şöyle tatlı tabağı boyutunda açmamız yeterli. Hemen Ara katlarına şöyle 1 su bardağı nişastam var. Silme 1 tatlı kaşığı ara katlarına nişasta ekleyeceğim. 10 tane tatlı tabağı boyutundaki yufkamı bu şekilde kat kat bir bir üzerine ekleyeceğim. Şöyle 10 tane bezemi kenara kaldırdım. Şöyle 1 su bardağı nişastamdan 1 tatlı kaşığı kadar kaldı. Nişastasını çok fazla kullanmayın. Silme birer tatlı kaşığı her yufkanın arasına yeterli geliyor. Açma işlemine hemen geçtim. 10 tane yufkamızı hiç dinlendirmeden öyle kolay açılıyor ki. Yufkalarımızı açarken merdaneyi çok fazla tüm gücünüzle gezdirmeyin. Üzerinde kat aralıkları birbirine yapışmasın. Bir de dikkat etmeniz gereken alt üst çevireceksiniz. Eğer alt üst çevirmezseniz yufkayı açarken alt katındaki yufkalarınız açılmaz. Üst kattakiler çok açılır. Oradan yırtılma yapar. Bu şekilde inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı bir şekilde şöyle bir bakın paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Yağmurlu bir Sakarya'dan herkese selam gönderiyorum. Sizler de beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. En çok nerelerden izleniyorum. Kesinlikle şöyle alt üst çevirin. Bu aşamada kat aralıkları birbirine yapışsa bile piştiğinde katları tel tel ayrılacak. Kesinlikle Şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bu kadar kolay bir tepsi börek yapmak. İnceltebildiğimiz kadar 10 adet yufkamızı merdane yardımıyla iyice incelttik. Hemen inceltmiş olduğumuz yufkamızı şöyle tepsimizi üzerine bırakmıyorum. Şöyle bir parmak arayla genişliğinde, çünkü kestiğimizde yufkamız toparlanacaktır. Şöyle bir parmak genişliğinde fazla fazla kestim. Eğer ununuz özlü kaliteli ise kestiğinizde ununuz toparlanır yufkanız. Şöyle tepsi boyutuna geldi. Tepsinizden keserken bir parmak fazla kesin. Hemen diğer parçalarımızı da dörder parmak arayla keselim. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Bu böreğimiz 40 kat olacak. 40 kat börek oklava kullanmadan bu kadar kolay mı yapılır? Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle hemen parçaları eşit bir şekilde yerleştirdim. Hazırlamış olduğum, hazırlamış ve soğumuş olan, kesinlikle iç harcınız bu aşamada soğuk olsun. Şöyle iç harcımızın tümünü böreğimizin üzerine ekleyelim. Şöyle bakar mısınız? Renkli, rengarenk. İnanın lezzeti harika. Kesinlikle. Hemen diğer yufkamı da aynı şekilde açacağım ve bir tepsi böreğimiz hazır. Gönlü güzel takipçilerim, hemen şöyle ikinci yufkamı da açtım. Tepsimin üzerine hemen parçaları iç harcımın üzerine seriyorum. Şöyle bakın, yufkamızın kat aralıklarına bir bakın böreğimizin. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle %100 tutan tarifler. Hemen şöyle kesmiş olduğumuz bir parmak tepsiden fazla kesin keserken. Yoksa yufkamız toparlanıyor değerli bacılarım. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir bakar mısınız? Bakın. Yufkalarımız o kadar güzel. Bakın yapışma yok. Yapışan yerlerde piştiğinde zaten kesinlikle tel tel olacak. Kesinlikle kat aralığı ayrılacak.
Elimden geldiğince tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hemen şöyle öncelikle tepsimizin ortasından keselim. Böreğimizi keselim. Kesmeden pişirirsek kat aralıkları güzel pişmez. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu şekilde kat aralıkları güzel pişecek. İçini ala ala 40 kat böreğimiz oklava kullanmadan hazır. Şöyle kare bir şekilde kestim. Dilerseniz daha büyük de kesebilirsiniz. Hemen kestikten sonra böreğimize burada 150 gram tereyağım var. Üzerine hemen böreğimin tereyağımı ekliyorum. Bu ara katlarına tereyağı çekecektir pişerken. Altına, ara katına kesinlikle yağ kullanmadım. Bu yağ fazla değil. Normalde bir tepsi böreğe daha fazla yağ kullanıyoruz. Her yerine gelmesini sağlayın. Kat aralıkları tereyağıyla beraber piştiğinde tel tel ayrılacak. Hemen tereyağımızı sürdükten sonra üzerinin ben daha parlak, güzel olmasını istiyorum. Şöyle bir tane yumurta sarımı böreğimin üzerine sürüyorum. Böreğimizi 180 derecede pişireceğim. Alt üst ayarda 180 derecede altı üstü güzelce nar gibi kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Yumurta sarımızı da sürdükten sonra 40 kat böreğimizi oklava kullanmadan hemen fırınımıza gönderiyoruz. Gönlü güzel takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Hemen şöyle sizlerle beraber doku testini yapalım. Şimdi kat aralıklarını sizlere göstereceğim. İnanın hala soğumadı. Soğumasını bekleyemedik. Şöyle bakın. Altı üstü çıtır çıtır. Asla hamurlaşma yok içerisinde. Gördüğünüz gibi 40 kat böreğimiz hazır. Her yeri aynı. İç harcı muhteşem. Denenmesi gereken harika bir börek. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin.
Şöyle bakın, hepsi birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi kat aralıkları bu şekilde. Çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Abone olmayı, diğer sayfalarıma da bir göz atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.